Evi ortaokulun hemen karşısındaydı. Teneffüslerin başlangıç ve bitiş saatlerini bildiren her zil sesi öfkesine öfke kattı. Bipolar bozukluğu olan kırk yaşındaki adam bir anda kontrolünü kaybetti. Bıçağını kaptığı gibi okula daldı. Doğruca müdürün odasına girdi. Sonrası korku filmi gibi. Boynundan bıçaklanan müdür kan içinde yere yığıldı. Neyse ki zamanda hastaneye yetiştirildi de hayati tehlikeyi atlattı. Zil sesi yüzünden çılgına dönen saldırgan gözaltında.
Zil sesinden rahatsız oldu, müdürü bıçakladı.
Hastaneye yatıracaktık. Bu durum başımıza geldi.
Korkunç olay dün on altı otuz sıralarında Sakarya'nın Ferizli ilçesindeki ortaokulda yaşandı. Bipolar bozukluğu olan kırk yaşındaki adamın evi okulun hemen karşısındaydı. Teneffüs zili çalınca bir anda sinirlendi. Eline bıçak alıp okulun yolunu tuttu.
Burada çay demlemiş, çayını içiyordu. Babası lavabodayken gitmiş gelmiş, o da görmemiş.
Öfkeli adamın hedefinde ise okul müdürü vardı. Öğrenciler dersteydi.
Okuldaki zilden rahatsız olup müdür beyin odasına geliyor. Müdür beyin odasında bir müdür yardımcısı da var o esnada. Müdür hanginiz diye soruyor ama sonrasında müdürün boynunu kolunun altına alıp bıçak darbelerine başlıyor. Müdür elleriyle boynunu kapatıp kurtulmaya çalışıyor.
Boğazından yaralanan otuz yedi yaşındaki okul müdürü kanlar içinde kaldı. Araya öğretmenler girdi. İhbar üzerine okula polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı okul müdürü hastaneye kaldırıldı. Gözaltına alınan saldırgan emniyete götürüldü.
Çok iyi bir çocuk, çok uslu. Köyde çok değer verir herkes. Komşularımız dahil. Ama böyle bir şey geldi başımıza. On kere vardır belki rahatsız oldu, hastaneye yattı.
Bugün okula tedirginlik hakimdi. Birçok veli çocuklarını okula göndermedi.
Ben de burada sabahtan beri bekliyorum eşimi herhangi bir olumsuz duruma karşı. Yine veliler de hiçbirisi çocuklarını okula göndermedi. Sadece üç tane burada öğrenci var.
Hastanede tedavisi süren okul müdürünün hayati tehlikeyi atlattığı öğrenildi. Saldırganın ise işlemleri devam ediyor.